Hepinize esenlik olsun. Sizleri Rabbin sevgisi ve lütfuyla selamlıyorum. Rabbin iyiliği üzerinize olsun. İsmim Artun, Eskişehir Protestan Kilisesi pastörüyüm. Sizlere Hristiyanlık inancında domuz eti yemek günah mı? Bununla ilgili bir paylaşım yapacağım. Buna başlamadan önce aslında en geriye kadar gidip Tevrat'ın başına, yani ta insanların yaratıldığı zamanına gitmek lazım. Domuz etinin günah mı olup olmadığını anlayabilmek için ya da bir et neden haram kılınır, neden helal kılınır anlayabilmek için. Bunu yaparken Yaratılış 1. bölüm 29. ayette Tevrat bizlere şöyle bir şey aktarır. Diyor ki, daha insan günaha düşmemişken işte yeryüzünde tohum veren her otu, tohumu meyvesinde bulunan her meyve ağacını size veriyorum. Bunlar size yiyecek olacak der. Görüyoruz ki Tanrı insanı yarattığında herhangi bir hayvanı öldürmek üzere yaratmamıştır. Çünkü Tanrı dünyayı yarattığında ölüm diye bir kavram yoktu. Dolayısıyla insanın et yeme gibi bir durumu söz konusu değildi. Bugün bile bir kişinin fazla et tükettiğinde farklı hastalıklara kapılması aslında insan vücudunun et yemeye alışık olmadığının bir göstergesidir. Tanrı insanı bu şekilde dizayn etmemiştir. Tabii konumuz etin, domuz etinin günah olup olmaması olduğu için aslında olay bu şekilde başlıyor. Ancak günah dünyaya girdikten sonra, yani insanoğlu günaha düştükten sonra sadece kendini günahla etkilememiştir. Bütün doğayı da etkilemiştir günah. Dolayısıyla günah bizlerin hayatında kan dökme dürtüsünü başlatmış ve insanoğlu bununla birlikte et yemeye başlamıştır. Şimdi bazı insanlar şöyle düşünebilir, diyebilirler ki ya eğer madem ki böyleyse niye et yiyoruz? Çünkü artık günah girdikten sonra o düzen bozulmuş ve artık bir insan et yiyip yememesi önemsiz bir hale gelmiştir. Dolayısıyla artık et yenebilir insanlar tarafından. Tabii ki bunu takip eden düzende Tanrı bir kurallar zinciri insanlara bildirmiştir. Yine bunu Hemen yasanın tekrarı 14. bölüm 4. ve 8. ayetler arasında okuyoruz. Diyor ki şu hayvanların etini yiyebilirsiniz. Sığır, koyun, keçi, geyik, ceylan, karaca, yaban keçisi, gazal, ahu, dağ koyunu, çatal ve yarık tırnaklı, geviş getiren her hayvanın etini yiyebilirsiniz. Ancak geviş getiren ya da çatal ve yarık tırnaklı hayvanlardan etini yememeniz gerekenler şunlardır. Deve, tavşan, kaya tavşanı. Çünkü bazılarında geviş getirir ama çatal tırnak yoktur. Ama diğerlerinde de çatal tırnak vardır ama geviş getirmez. Son olarak da domuz çatal tırnaklıdır 8. ayette ama geviş getirmez, sizin için kirli sayılır der Tevrat'ın başlangıcında. Bugün İslam dünyasında da domuz kirli kabul edilir ve günah olduğu için yenmemektedir. Bugün farklı insanlar farklı bu ayetler için farklı açıklamalar getirmeye çalışmaktadır. İşte kimisi der ki yok kirli, kimisi der ki yok helal değildir. İşte şu sebepten ötürü. Kimisi de der ki işte sağlıklı değildir. Farklı açıklamalar getirmeye çalışır bütün insanlar bu ayetlere, ancak size bir şey itiraf edeyim. Bütün bu açıklamalar aslında insanların kendi şahsi fikirleridir. Çünkü hiçbir kitapta Tanrı neden bu hayvanların etini yemeyi yasak kıldı veya serbest bıraktı bazı hayvanların etini yemeyi kimse açıklamamıştır Tanrı. Hiçbir kitapta bir ayet bulunmaz bununla ilgili. Sadece insanlar kendi fikirlerini öne sürmektedir bu konuyla alakalı olarak. Doğruyu söylemek gerekirse hani bazı insanlar işte domuz etinden bahsettiği zaman sağlıklı olmadığını ya da temiz olmadığını söylüyor. Ancak yapılan araştırmalar tavuk etinde en az domuz eti kadar kirli olduğunu, eğer ki bunu tartışacaksak, gösteriyor. Yani burada mantık şu olmamalı: ben şu sebepten ötürü yemiyorum değil, Tanrı istiyor ya da istemiyor diye yiyorum veya yemiyorum. Bunun bir açıklaması yoktur çünkü Tanrı bu açıklamayı insanlara bildirmedi. Benim de şahsi fikirlerim var. Bana sorarsanız Tanrı bu kuralları verdi çünkü bu yasaklı hayvanların çoğu o dönemde vahşi kabul edilen hayvanlardı. İnsanları öldürebilecek hayvanlardı. Dolayısıyla Tanrı bu hayvanların etini yemeye izin vermemiş olabilir o dönem için. Ancak İncil geldiğinde, Mesih dünyaya geldiğinde aslında Mesih olayın bambaşka bir yönünü bizlere aktarmaktadır. Markos 7. bölüm 14. ve 19. ayetler arasında İsa Mesih kendisi bizzat bizlere şu sözleri iletir. Der ki, İsa halkı yine yanına çağırıp onlara hepiniz beni dinleyin ve şunu belleyin dedi. İnsanın dışında olup içine giren hiçbir şey onu kirletmez. İnsanı kirleten insanın içinden çıkandır. İsa kalabalığı bırakıp eve gidince öğrencileri ona bu benzetmenin anlamını sordular. O da onlara demek siz de anlamıyorsunuz öyle mi dedi. Dışarıdan insanın içine giren hiçbir şeyin onu kirletmeyeceğini bilmiyor musunuz? Dıştan giren insanın yüreğine değil midesine gider. Oradan da helaya atılır. İsa bu sözlerle bütün yiyeceklerin temiz olduğunu bildirmiş oluyordu. Şimdi bazı insanlar şu noktaya takılıyorlar. Madem ki İsa serbest kıldı, niye Musa bunu yasakladı? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Eski Anlaşma'da çok tarif eden, eski anlaşmayı tarif eden çok sevdiğim bir söz var. Diyor ki eski anlaşmada gelecek iyi şeylerin sadece gölgesi vardı. Yani belli şekiller, belli amaçlar dahilinde eski anlaşma kuralları verilmişti. Ancak bunların hiçbiri tam manasıyla Tanrı'nın istediği şeyleri yansıtmıyordu. Bunlar sadece geçici şeylerdi. Dolayısıyla Mesih bu nedenle gelmiştir. Çünkü Mesih o geçici şeylerin asıl anlamını ve önemini bizlere vurgulamaya gelmiştir. Mesih bu bölümde Markos 7. bölüm 14. ayetten 19. ayet arasında bizlere oldukça önemli dersler verir. Bunlara teker teker bakalım isterseniz. İlk olarak İsa Mesih çok önemli bir noktaya değinir. Der ki yiyeceklerin insanın yüreği üzerinde, yani ruhsal hayatı üzerinde hiçbir etkisi yoktur der. 18. ayette bunu rahatlıkla görebiliriz. Diyor ki dışarıdan insanın içine giren hiçbir şeyin onu kirletemeyeceğini bilmiyor musunuz der. Yani biz ne yersek yiyelim, herhangi bir eti yedik diye ya da yemedik diye Tanrı'dan bizi uzaklaştırmaz ya da bizi Tanrı'ya yakınlaştırmaz. Zaten eğer ki öyle bir etkisi olsaydı, mesela Türkiye'de etrafınıza bakın, domuz eti yemeyen çok insan var ama domuz eti yemeyip bir sürü farklı günah işleyen de tonla insan var etrafımızda. Eğer domuz eti yiyip yememek bizi dürüstleştiriyor olsaydı ya da Tanrı'ya yakınlaştırıyor olsaydı, insanların hayatında, ruhsal hayatında bunların etkilerini görürdük. Keşke insanlar domuz eti yeseydi de Hayatlarında, ruhsal hayatlarındaki daha önemli konulara dikkat etselerdi ama bunu maalesef görmüyoruz. Bunun için de tabii kişilerin Mesih'e iman etmesi gerekir. O yüzden sadece Mesih insanların yüreğini değiştirebilir. İkinci olarak Mesih'in bu öğrettiği ayetlerden şunu çıkarıyoruz. Diyor ki insanı kirleten insanın içinden çıkandır. Ne demek istiyor İsa Mesih? Matta 12. bölüm 34. ayette diyor ki çünkü ağız yürekten taşanı söyler. İnsan ağzı yüreğinde var olan nefreti dışarı döker. Küfrettiğinde, ne bileyim zina işlediğinde bu duygular da insanın yüreğinden kaynaklanır. İşte ne bileyim yalan söylediğinde, tasarılar, kötü tasarılar kurduğundaki bütün bunlar hepsi insanın yüreğinden kaynaklanır. Vesaire vesaire, bunları çoğaltabiliriz. İnsanın yüreğinden dışarı çıkar ve ağzıyla yüreğinde tasarladığı kötü tasarıları bu dünyaya ilan eder insanoğlu. Dolayısıyla insanı kirleten şeyler yediği yemekler değil, yüreğinden çıkan sözlerdir, tasarılardır, düşüncelerdir. Dolayısıyla yiyeceklere takılmamakta fayda var. Üçüncü olarak 19. ayette çok net bir şekilde diyor ki İsa Mesih bu sözlerle bütün yiyeceklerin temiz olduğunu bildirmiş oluyordu. Bizler biliyoruz ki yediğimiz her yiyecek bu dünyada, Mesih bu dünyaya geldiğinden beri, bizlere kurtardığından beri, bizlere Tanrı'yla tanıştırdığından beri, yiyecek yiyip yememekle Tanrı'ya yaklaşmadığımızı, yüreğimizin değişmediğini biliyoruz. İsa Mesih bütün yiyecekleri temiz kılmıştır. Domuz eti de bunlara dahildir. Yani diğer etlerden bir farkı yoktur. Korkmadan herkes yiyebilir bütün etleri. O yüzden bunu sizinle paylaşmak istedim. Hatta bazı kişilerin çekincesi olur diye, belki tereddüt eder diye. Şimdi sizlere de önünde de domuz etini yemek istiyorum, göstermek istiyorum. Yenebileceğini gönül rahatlığıyla. Domuz etidir arkadaşlar. Afiyet olsun herkese. Afiyetle yiyebilirsiniz. Dünyadaki bütün etler ananızın ak sütü kadar helaldir. Hiçbir çekinceniz olmasın. Rab hepinizi bereketlesin. Esen kalın.